Sevgili tarih severler, merhabalar. İstisna Tarih'te bugün sizlere esasında istisna bir konudan bahsetmek istiyorum. Fatih Sultan Mehmet'in niçin bu kadar yabancı kadınla evlendiği konusu her daim sorulan sorular arasında yer alıyor ve daima Fatih Sultan Mehmet'in evlilikleri gündeme geliyor. İşte bundan dolayı ben de sizlere Fatih Sultan Mehmet'in niçin hem bu kadar çok evlendiğini hem de neden özellikle yabancı kadınları tercih ettiğini biraz zikretmek istiyorum. Fatih Sultan Mehmet'in evlilik hayatına baktığımızda ilk evliliği Gülbahar Hatun'la gerçekleşiyor. Daha sonrasında Karaman Bey'in kızı Gülşah Hatun'la evlenirken bunun sonrasında yine yabancı kökenli Çiçek Hatun'la evleniyor ve şehzadeleri ardı, ardı ardına dünyaya geliyor. Ancak Fatih Sultan Mehmet'in bildiğimiz kadarıyla bunların haricinde Alexias Hatun, Anna Hatun, Helena Hatun isminde diğer yabancı menşeli ve özellikle Bizans hanedanlığına bağlı eşlerinin olduğu da zikredilen mevzular arasında. Az evvel saymış olduğumuz Çiçek Hatun, Gülbahar Hatun ve Gülşah Hatun ismindeki eşleri hakikaten Fatih Sultan Mehmet'in eşleri olmuş. Bu isimlerle alakalı Osmanlı menbaalarında bize ulaşan kaynaklar vardır ve yeterlidir. Ancak hem Helena Hatun, hem Alexias Hatun, hem de Anna Hatun hakkındaki bilgiler ne yazık ki Osmanlı menbaalarında yer almaz, batılı bazı kaynaklardan bizlere ulaşır. Özellikle Alexias Hatun ve Anna Hatun'un aynı babanın kızı olması ve Fatih Sultan Mehmet'le evlilik yapmaları ve bunun sonrasında herhangi bir çocuklarının dünyaya gelmemesi ve bu isimlerin yalnızca batılı kaynaklarda yer almasından dolayı biz bu isimlerdeki eşlerinin olup olmadığını ne yazık ki kesin diyemiyoruz. Ancak Helena Hatun hakikaten Mora Despotu Dimitrios'un kızıydı ve Fatih Sultan Mehmet'le evlenmişti. Ancak yine batılı kaynaklar Helena'nın da zaman içerisinde Fatih Sultan Mehmet'in hareminden çıkarıldığını söyler. Bütün bilgimiz bu kadar. Gelelim Fatih Sultan Mehmet'in niçin bu kadar yabancı eşle evlenmesine. Eğer söylenenler ve batılı kaynakların bizlere aktardıkları doğru ise Fatih Sultan Mehmet aslında bir Orta Asya Türk geleneğini ve Orta Asya Bozkır geleneğini devam ettiren birisi. Zira tarihi kaynaklara baktığımız zaman geçmiş tüm imparatorlar, büyük tüm imparatorlar diyebiliriz belki buna, geçmiş imparatorlara yani Cengiz Han'a yani Büyük İskender'e baktığımız zaman Cengiz Han da aldığı tüm toprakların kadınlarıyla evlenmiş ve kendi soyunu onlardan çoğaltmaya çalışmıştır. Yani gidip bir toprağı fethetmiş ve o toprağı fethederek sizin büyük komutanınız benim, bakın artık siz de benden sonra benden çoğalacaksınız izlenimini vermiştir.
Ve Büyük İskender çıkmış olduğu Makedonya'dan ayak bastığı bütün toprakları neredeyse fethetmiş ve fethettiği her topraktan kültür ve medeniyet adına bir kendisine eş seçmiş ve bu eşle birlikte gittiği her yerde adeta onlar gibi yaşamıştır. Büyük İskender de esasında ben sizin en büyük komutanınızım ve bakın ben sizin kızınızla evlenerek sizlere üstünlük sağladım izlenimini vermiştir. Biz bu isimleri çoğaltabiliriz ve tarihe baktığımız zaman tarih sahnesinde bunlarla çokça karşılaşabiliriz. Yani şunu demeye çalışıyorum esasında. Orta Asya'da bir evlilik üstünlüğü vardır. Yani bir erkek karşı taraftan bir kız aldığında artık nesebi, soyu soyu ondan mayalanacak ve ondan çoğalacaktır. Bu bir üstünlük durumu olmaktadır. Doğrudur, yanlıştır. Bizler günümüz tarihinden geçmişe baktığımızda eleştirebiliriz, kabullenmeyebiliriz. Ancak ne yazık ki o dönemlerde dünya böyle bir dünyaydı ve kadın üzerinden üstünlük ne yazık ki sağlanmaktaydı. Hasılı Fatih Sultan Mehmet'e baktığımızda ise şayet batılı kaynaklar doğru söylüyor ise Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmiş ve İstanbul'un son hanedanlığına mensup Paleologos hanedanından bir kızla evlenmiştir. Yine bin dört yüz altmış yılında Mora'yı fethetmiş, Mora'yı fethettikten sonra Alexias Hatun'la evlenerek ben sizin büyük imparatorunuzum demiştir. Ve yine bin dört yüz altmış bir yılında Trabzon'a gittiğinde David'in kızıyla evlenmiş, David'in bir kızını boşadıktan sonra diğer kızıyla evlenerek bu üstünlüğünü devam ettirmek istemiştir. Yani Fatih Sultan Mehmet aslında bir Türktü ve bir Türk geleneğini, Orta Asya Bozkır geleneğini devam ettirmekteydi. Aslında bu dünyanın genel geçer kuralıydı. Eğer Orta Çağ'da yahut daha eski çağlarda bir genç kız iseniz başka bir imparatorluğa, başka bir krallığa, hiç görmediğiniz bir insana gelin gidersiniz ve bir daha da doğduğunuz topraklara geri gelemezsiniz. Şayet babanız ile eşiniz savaşırsa siz hangi tarafı seçeceksiniz? Bu dahi size sunulur. İşte bundan dolayı bizler günümüz tarihinde geçmişe baktığımızda elbette kabullenemediğimiz bazı hadiseler meydana gelir ama o dönemin dünyası ve o dönemin dünyasında yaşayan imparatorların dünyaya verdikleri mesaj böyle olmuştur. Ne diyelim? Güzel günlere uyanmak ve tarihten güzel dersler çıkarmak duasıyla. Kalın sağlıcakla.